Özbekistan'a gideceğiz. Şimdi Taşkent muhabirimiz Şahrukbek Alimov bugün de Andican'dan yayınımıza katılacak ve Özbek halk şairi Muhammed Yusuf'u anlatacak bize. Hemen dönelim Andican'a.
Bugün Andican vilayetinden bağlanıyoruz ve Özbek edebiyatında Andican vilayetinin ayrı bir yeri var. Çünkü bu vilayetten birçok yazar, birçok aydın ve şairler yetişmiş. Hatta ülke genelinde ve dünyanın birçok ülkesinde bilinen yazar, şairler var. Onlardan bir tanesi de arkamda fotoğrafını gördüğünüz Muhammed Yusuf. Özbekistan halk şairi Muhammed Yusuf vatan sevgisi, millet sevgisi, dil sevgisini teşvik eden birçok şiirleriyle ülke genelinde neredeyse herkesin bildiği bir şaire dönüşmüş. Gerçi hayatını kaybettiğine birçok yıl olmuş ise de hala şiirleri her yerde söyleniyor, her yerde ezberi dile getiriliyor ve Özbekistan'a herhangi bir zaman geldiğinizde Muhammed Yusuf hakkında sorduğunuzda onun şair olduğunu ve hatta şiirlerinden bazılarını, bazı parçalarını söyleyebildiklerini biz de söyleyebiliriz ve Özbekistan'da düzenlenen her bayramlar, etkinlikler, törenlerde Muhammed Yusuf'un şiirleri üzerine bestelenen şarkılar söyleniyor ve dediğimiz gibi Özbekistan'a gelerek Muhammed Yusuf dediğinizde onun şair olduğunu ve hatta şiirlerinden bazı parçaları söylüyorlar ve bugün de biz önümüz, yani yanımızdaki rastgele birisinden sorarsak onun şiirlerinden parçalar söyleyebilir. Mesela bu çocuğumuz.
Alpomishlar yurti bu diyor, doston bo'lgan Rustamlari bor. Shu o'lkada oftob ayvoni, shu o'lkadan boshlanar bahor. Go'zal yurtning ko'rkiga chiroy, uzun kokil marak va chiroy. Hur qizlari ko'cha to'ldirsa, go'yo yerda suzib yurar oy.
O ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston jonim, to'shay soyangga. Senday mehribon yo'q, seningdek ko'rkam, Rimni alishmasman beda poyangga.
Dediğimiz gibi Özbekistan'da Muhammed Yusuf'un şiirleri çok yaygın ve nereye giderseniz orada Muhammed Yusuf'un şiirlerinden parçalar söyleyebiliyorlar. Ve en önemlisi bu çocuklar okul öncesi eğitimde tahsil gören çocuklar, yani kreşlerde eğitim gören çocuklar ve kreşlerde Muhammed Yusuf'un şiirlerini öğretiyorlar. Bu çocuklar Marhamet ilçesinde, Andijan vilayetinin Marhamet ilçesinde Kavuncu köyünde faaliyette olan kreşlerde tahsil görüyorlar. Ve dediğimiz gibi Kavuncu köyünde şairin ev müzesi yapılmış ve şu an gördüğünüz masalar onun çocukluk döneminde oturduğu, sınıflarda oturduğu masalar ve onun dışında o çocukluk yıllarında okuduğu kitaplar, yazdığı şiirler ve vesaire kişisel eşyaları müze olarak sergilenmekte. Gerçi müze daha küçük, ufak ve yıllar boyunca Muhammed Yusuf'la ilgili eşyalar ve kitaplar, diğer yazılar zenginleştirilerek büyük müze haline getirilecek ve Özbekistan'a geldiğinizde bu müzeyi de izleyebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz.
Ve dediğimiz gibi Özbekistan'da Muhammed Yusuf'un önemi, Muhammed Yusuf'un meşhurluğu o kadar büyük olduğu için bunun doğum gününde ve vefat günlerinde burada 30 binden fazla kişi ziyaret ediyor ve büyük kalabalıkla onun hatırası bir kez daha anılıyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.